Muhterem Müslümanlar, bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muâz bin Cebel'le yolculuk ediyordu. Peygamberimiz, "Ey Muâz!" diye seslendi. Muâz bin Cebel radıyallahu anh, "Buyur ya Resulallah, emrine amadeyim" dedi. Peygamberimiz ile Muâz arasındaki bu karşılıklı konuşma 3 defa tekrar etti ve ardından Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim kalbiyle tasdik ederek Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederse Allah ona cehennemi haram kılar. Değerli müminler, kelime-i şehâdet imanın özü ve İslam'ın ilk şartıdır. Allah ile aramızda bir sözleşmedir. Rabbimizin rızasına talip olacağımıza ve Kur'an'ın yolundan ayrılmayacağımıza dair sözümüzdür. Kelime-i şehâdet Peygamberimizle aramızda ahittir. Bu ahitle bizler Peygamberimizin sünnetine sımsıkı sarılmanın imanımızın bir gereği olduğunu beyan ederiz. Allah'ın rızasına kavuşmanın Resulüne itaatten geçtiğini bir kez daha ifade etmiş oluruz. Aziz Müslümanlar, kelime-i şehâdet üstün bir amel, faziletli bir zikir, muazzam bir duadır. Ümmeti Muhammed olarak bizler kelime-i şehadetle alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olur, selamete ereriz. Şeytanın ve nefsin esaretinden kurtulup gerçek özgürlüğün tadına varırız. Her türlü kötülükten, bela ve musibetten emin oluruz. Kabirde azaptan, mahşerde cezadan bu tevhid beyanıyla kurtuluruz. Cennetin kapıları bu sözle açılır. Cemalullah'la ancak bu sözle müşerref olunur. Hutbemi Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği şu duayla bitiriyorum. Rabbimiz, doğrusu biz Rabbinize inanın diyerek imana çağıran bir davetçiyi işitip iman ettik. Rabbimiz günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi sil ve bizi iyilerle birlikte canımıza al.